Merhaba, iyi pazarlar. Derbi günü, derbi özele hoş geldiniz. Yaklaşık üç saat boyunca karşınızda olacağız. Evren Göz ve Senat Ok'la beraberiz. Bağlantılarımız olacak, özel dosyalarımız olacak, sorularımız olacak sizlere ve tabii ki soru ve görüşleri derbi günü etiketinden gelen yorumlardan okuyacağız. Derbi gunu da olabilir yani klavyeye göre onları seslendireceğiz. Evren Göz, Senat Ok merhaba.
Merhaba Erbatur.
Merhaba.
Ne güzel değil mi böyle futbol bayramı günü?
Evet, özledik bu atmosferi. Tabii seyircisiz olacak olması kötü hepimiz için ama e, yine de e, sezonun başında olması bence güzel bir futbol günü olacak.
Yani tabii e, çok değişik süreçlerden geçiyoruz. E, hiç yaşamadığımız e, olaylarla karşı karşıya e, kalıyoruz. E, bu derbide bu e, tarihi e, günlerdeki yerini alacak. Dolayısıyla işte seyircisi olması vesaire. Hatta ben bugün işte e, yayından sonra kendime program yapıyordum. Hani işte saat kaç gibi stada geçeyim, trafik olur mu falan sorayım. Ne trafiği ya dedim. <laughs> Seyirci yok. Hani hala o eski e, alışkanlıklar e, doğal olarak kalmış.
Doğru.
İnşallah normale döneriz e, en kısa sürede ama önemli olan e, derbinin e, fair play çerçevesine geçmesi, iyi futbol olması e, ve sağlık çerçevesinde e, tamamlanması. Umarız güzel bir mücadele izleriz.
Evet, e, şimdi derbi e, günü etiketine yorumları bekliyoruz dedik ama manşetlere de bir bakalım. Klasik olarak hepimiz çok severiz böyle derbi günlerinde, özel günlerde açalım gazetelerde ne yazmış, nasıl başlıklar atılmış. Aldık bazı manşetleri gazetelerden, bir görelim onları. Daha sonra bağlantılarımız da olacak. Evet, fanatik buyurun futbol şölenine diyor Fatih Terim ve Erol Hoca. İki tarafta Falcao, Sosa. Tüm Türkiye nefesini tuttu. Dev derbiyi bekliyor manşeti Fanatik'ten gelmiş. Bu arada yüksek ihtimalle berabere biter demiş Fanatik ekibi. Yarım saatlik zafer planı Fanatik'in yine içinden alınmış bir bölüm. Gözler bu üçlüde, alt tarafta spot eklenmiş. Fotomaç devlerin aşkı. Büyük olur değil mi? Güzel şarkıdır. Güç gösterisi. Cimbom'un kozu Falcao, derbi profesörü Terim, Belhanda'ya özel görev. Samatta ava çıkıyor. Bulut ispat peşinde ve Fenerbahçe beş yıldır yenilmiyor. Spotları da yine fotomaçta yer almış ki bu başlıkları da sevgili Senat ve Evren'le şimdi konuşuruz. Samatta ve Falcao üzerinden ve yine Erol Hoca'nın bugünkü sistemi üzerinden değerlendiririz.
Yine Fotomaç'ın iç sayfalarından bir haber. Arma için oyna. Bulut ilk derbisinde öğrencilerinden üç puan istedi. Genelde üstün, beş sezondur kaybetmiyor. Samatta ava hazır. Savunmaya da özel uyarı. Fenerbahçe Galatasaray'ı kontrollü güç stratejisiyle yıkmayı hedefleyecek. Orta sahada topa sahip olup hızlı ataklarla ezeli rakibinin hatalarından gol arayacak diyor bu sayfada. Hürriyet'e geldik. Süper Lig'de devlerin gecesi Galatasaray ile Fenerbahçe saat on dokuzda karşı karşıya gelecek. Ve Galatasaray ve Fenerbahçe'nin oyun planları mutlak üç puan üzerine kurulu. Mustafa Denizli'nin de Mustafa Hoca'nın da bu derbiyi her iki cephede de yaşamış bir efsane e, analizi Hürriyet'te yer almış. Hocaya da buradan sevgiler, saygılar. Milliyet'e geçtik. Gelenek mi, yenilik mi? Güzel bir bakış açısı. kırk iki haftalık fikstürde henüz üçüncü haftada karşılaşacak iki ezeli rakibin mücadelesinde yedek kulübeleri belirleyici olacak. Deneyimli Fatih Terim'le gelecek vadeden Erol Bulut'un mücadelesi Türk futbolunda yeni bir sayfa açacak demiş Milliyet gazetesi. Böyle bir sayfa hazırlamış. Sabahtayız, büyük düello manşeti atılmış Sabah gazetesinde de ve istatistiklerin öne çıktığı bir sayfa hazırlanmış, ekranlara geliyor. Falcao yoracak, Emre atacak. Sabahtan bir haber. İşte Fatih Terim'in derbide Fenerbahçe imha planı. Kolombiyalı Yıldız ceza sahası çevresinde boş alanlar açacak. Bu bölgelere koşu yapacak olan Emre Kılınç şut becerisiyle ağları sarsarak zafer getirecek. Plan buymuş. Defansta dört üç üç, hücumda dört bir dört bir. Bunu detaylı konuşuruz. Güzel bir haber. Evet, gazeteleri gördük, manşetleri, haberleri gördük. Evren Bey, Senat'la konuşacağız ama bir muhabir arkadaşlarımıza da gidelim isterseniz. Atmosferi ateşli bir şekilde e, yaşayalım. İlk olarak Erman Gönülşen'e gideceğiz. Türk Telekom Stadyumunda. Daha sonra Kenan Bey, Yağız da bizleri zaten bekliyor. Görüyorsunuz, ekranlara geliyor. Hiç bekletmeyelim arkadaşlarımızı. En kritik yerlerden derbi öncesi İstanbul'da bilgileri alalım. Sevgili Erman, kolay gelsin, söz sende.
Teşekkürler. Günaydın Erbatur. Konuklarımla birlikte iyi yayınlar diliyorum. Türk Telekom Stadyumundayız. Ee, sabahın erken saatlerinde derbiyle ilgili yayınlarımıza başlıyoruz. on dokuzda başlayacak Galatasaray-Fenerbahçe mücadelesi. Ali Palabıyık bu karşılaşmayı yönetecek. Tabii e, geçtiğimiz yıllara oranla çok daha sakin bir atmosfer var. Şu an hem saat itibariyle hem de yaşadığımız süreç itibariyle şu anda sadece güvenlik görevlisi arkadaşlar stat çevresinde konuşlanıyorlar, hazırlanıyorlar. Diğer yandan da yayıncı kuruluşun ekibi de hazırlıklarını yapıyor. Onun dışında şu anda statta herhangi bir hareketlilik yok. Tabii Dün akşam şöyle biraz baktım. iki binli yılları baz aldığımızda ilk kez seyircisiz oynanacak olan Galatasaray-Fenerbahçe derbisi. Daha önce farklı derbiler seyircisiz oynandı ama ilk kez Galatasaray-Fenerbahçe derbisi seyircisiz oynanacak. Bu açıdan da hepimiz için e, bu e, rekabette tarihe farklı bir şekilde not düşecek bir detay. Galatasaray'ın muhtemel kadrosunu aktaralım, sonra bazı detayları da aktaracağım. Fatih Öztürk'ü bekliyoruz kalede sarı kırmızılarda. Omar El Abdullahi sağ bekte, sol bekte Martin Linnes, stoperler Luyindama ve Marcao. Önlerinde Taylan, Taylan'ın önündeki dörtlüde sağda Sofyan Feghouli, solda Arda, ortada Emre Kılınç ve Younes Belhanda var. En uçta da Radamel Falcao şeklinde Galatasaray'ın sahaya çıkmasını bekliyoruz. Galatasaray Muslera'sız ikinci kez Fenerbahçe karşısında sahaya çıkacak. Muslera dokuz yıldır ülkemizde forma giyiyor ve ikinci kez bir Fenerbahçe derbisini kaçıracak. Bundan önce Kasım iki bin on üçteki Kadıköy'de oynanan derbide forma giymemişti. Uruguaylı file bekçisi Eray vardı o maçta kalede ve Fenerbahçe iki sıfırlık galibiyetle sahadan ayrılmıştı. Bununla beraber Arda Turan da uzun bir aradan sonra Galatasaray formasıyla Fenerbahçe'ye karşı mücadele edecek. Şöyle bir bakıyorum, son olarak on sekiz Mart iki bin on birde Arda Turan en son Galatasaray formasıyla Fenerbahçe'ye karşı oynamıştı ki o maçta o dönem teknik adamda Hacı'ydı. Bunu da belirtmek gerekiyor. Tabii yeni transferler Fatih, Omar, Emre Kılınç, Etebo, Oğulcan, Kerem. Taylan geçen seneki e, maçın kadrosunda vardı, oynamamıştı. Bu isimler ilk kez derbi heyecanı yaşayacak Galatasaray cephesinde. Rüzgarlı bir İstanbul gününde derbi öncesi stat çevresindeki detaylar bu şekilde diyelim. Sözü Erbatur'a bırakalım.
Erman teşekkürler. Hemen Kenan'a gidelim. Sözü Kenan Pamuk'a bırakalım.
Erbatur, sana ve konuklara selamlar. Erman e, Muslera'nın yokluğundan bahsetti. Muslera'nın yanı sıra aynı zamanda Emre Akbaba ve Saracchi de bu müsabakanın, dev maçın kadrosunda yer alamayacak isimlerden. E, bunu söyleyelim. Tabii hafta içi Galatasaray için bir, bir hayli moralli geçti. Perşembe günü Hajduk Split'i eleyen Sarı Kırmızılılar tabii ki hem özgüven hem de moral kazandı ve e, derbi gününe kadar bir hayli güzel geçirdiler. Dün akşam son antrenman yapıldı. Son antrenmanı Başkan Mustafa Cengiz ve ikinci Başkan Abdurrahim Albayrak da takip etti. İkili e, çalışmaları yakından takip etti ve takıma destek ve moral verdi. Son antrenmanın ardından Sarı Kırmızılılar kampa girdi, istirahate çekildi. Sabah kahvaltı, ardından tekrar istirahat. Tabii ki on iki gibi yaklaşık bir saat sonra Öğle yemeği yenilecek, ardından son istirahat yapılacak. on altı on altı otuz arası yaklaşık maç toplantısı olacak. on yedi otuzda da Türk Telekom Stadyumunda olacağını varsayarsak on altı elli on yedi civarında Sarı Kırmızılar, arkamda da kameraman arkadaşım Taşkın Taşkıran'ın göstermiş olduğu otobüsle buradan çıkacaklar ve otuz kırk dakikalık bir yolculuk yapılacak. Artık otobüste e, yıkandı, son hazırlıkları yapıldı. Burada her şeyin hazır olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık e, altı saatlik bir süre var sarı kırmızılı kafilenin buradan hareket etmesine. Biz de yayın nöbetimizi burada sürdüreceğiz. Gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğiz.
Kenan, çok teşekkürler. Kolay gelsin. Yağız bizi Samandıra'da bekliyor. Hemen Yağız Sabuncuoğlu'na sözü bırakalım Fenerbahçe'den. Son gelişmeleri alalım.
Evet, teknik direktör Erol Bulut bu sene göreve gelmişti. Sezonun da en önemli maçlarından ilkine diyelim. E, Türk Telekom Stadı'nda çıkacak. Geçtiğimiz hafta Fenerbahçe Hatayspor'a kendi evinde berabere kalmıştı. O andan sonra tabii ki hafta içi antrenmanlarda tempolar arttırıldı ve tam anlamıyla Galatasaray maçına o günden beri hazırlandığını söyleyelim. Dün de yapılan son antrenmanda önemli konuklar vardı Samandıra Can Bartu tesislerinde. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve Futbol Şubesi'nden sorumlu yöneticiler Selahattin Baki ve Kemal Danabaş'la birlikte henüz Fenerbahçe'nin açıklanmayan ama e, gayri resmi diyelim sportif direktörü Emre Belözoğlu da antrenmanı izledi. Fenerbahçe'de şu an sakatlığı bulunan veya kart cezalısı olan bir oyuncu bulunmuyor. Sadece e, bazı antrenmanlarda kendilerini e, ağrıları sebebiyle dinlendiriliyordu. Bazı isimler vardı, onlardan bahsedelim. Nebil Dirar, Garry Rodrigues ve Serdar Aziz antrenmanın e, bazı bölümlerinde yoktu, onu söyleyelim. Peki bu isimlerin e, maçta oynayıp oynamayacağı tabii maç saatine yakın belli olacak ama nasıl bir on bir ile çıkacağını e, öngörüyoruz. Onunla devam edelim bağlantımıza. Fenerbahçe'de bugün kalede Altay Bayındır'ı bekliyoruz. Defans dörtlüsünde Gökhan Gönül, Marcel Tisserand, Zanka, Caner Erkin. Onların önünde Gustavo, Jose Sosa, e, Ozan veya Tolga. Sağ kanatta Enner Valencia, sol kanatta Mehmet Thiam. En ileri uçta da Fenerbahçe'nin hafta içinde kadrosuna kattığı, bu derbi için çok büyük uğraş verdiği e, Mbwana Samatta'yı bekliyoruz. Şu anda tabii ki maç saatine daha e, fazla bir süre olmasından sebep henüz Samandıra'da taraftar e, veya bir hareketlilik olmadığını söyleyelim. Bizler gün boyu burada olacağız. Saat on yedi civarında da Fenerbahçe takım otobüsüyle birlikte Türk Telekom Stadı'na doğru hareket edeceğiz. O görüntüler de an be an T R T Spor ekranlarında olacak. Sözü tekrardan sizlere bırakabiliriz.
Yağız, çok teşekkürler. Kolay gelsin. Bir gelişme olursa hemen sana döneceğiz zaten. Arkadaşlarımıza tek tek teşekkür edelim. Detayları aldık, manşetleri gördük ve şimdi artık sohbete başlıyoruz. Sevgili Evren, bu arada derbi günü etiketine de yorumları bekliyoruz. Tekrar hatırlatayım da. Ee, ne diyorsun? Nasıl bir maç bekliyorsun? Genel başlayalım.
Yani bir kere sezonun başında olması enteresan bir deneyim olacak. Yani e, daha önce altıncı hafta, yedinci hafta alışık olduğumuz bir takvim ilk kez bu kadar erken. Takımların henüz Galatasaray dahil ki en iyi futbol oynayan ekiplerden biri ligde henüz tam oluşmadığını söyleyebilirim. E, bu açıdan Fenerbahçe'nin örneğin Samatta'yı transfer etmesi, henüz çok kısa sürede daha birkaç antrenmanla e, sahada yer alacak olması ki muhtemelen oynayacaktır Samatta. E, bu açıdan ilginç bir derbi olacak. Erol Bulut açısından da e, geçtiğimiz sezon ve sezonlarda Fatih Terim'e karşı başarısı ortada Erol Bulut'un. O açıdan Galatasaray'ın nasıl oynadığını çok iyi bilen Erol Bulut var karşıda. Ki Alanyaspor'la hatırlıyoruz geçen sezon e, Türkiye Kupası'nda yaptıklarını. E, gerçekten iyi çalışılmış olduğunu düşünüyorum hafta boyunca. Fenerbahçe'nin bir avantajı e, Yağız'ın söylediği gibi Hatayspor maçının son düdüğüyle beraber, hatta belki maçın içinde bile bazen olur öyle, derbi öncesi düşünülür. Galatasaray maçı düşünülüyor. Galatasaray'da durum daha farklı. Hajduk Split maçında berabere giden bir maç, o maçın çözülme şekli, e, orayı da geçmek zorundasınız. Ondan sonra derbiye hazırlanan bir Galatasaray var. Bu açıdan baktığımızda iki takımı koyduğumuzda Fenerbahçe'nin daha çok hazırlandığını söyleyebiliriz maça gün olarak. Bu bir avantaj bence Fenerbahçe açısından. Çünkü maçın taktiği, tekniği, e, neler yapacağınızı e, düşünmek e, gerçekten bir e, artıdır. Bir diğer artı da e, favori olarak çıkmıyor olması Fenerbahçe'nin. Herkese sorsak, bugün sokağa çıksak Galatasaray favori der. E, bu bir avantaj bence Fenerbahçe için. Çünkü derbilerde tarih boyunca hep böyledir. Favori olan çok zorlanır. Çünkü Galatasaray öyle bir oyun oynadı ki ilk iki hafta ve artı Avrupa maçlarını katıyorum. Ee, biraz da tabii maç fikstürünün de şansı, maçın gidişatının da e, faktörü var. Yani baktığınız zaman Gaziantep'le oynamak bir avantaj. Gaziantep'in e, taktik anlayışını söylüyorum. Azerbaycan, Azerbaycan'da oynamanız bir avantaj. Rakip hazır değil, sizin klasmanınızda değil. E, Başakşehir maçını çok önemsiyordum ben. Başakşehir maçında Galatasaray asıl oyununu ortaya koydu. E, sonrasında Hajduk Split maçında biraz arıza verir gibi oldu ama Fenerbahçe maçı çok belirleyici olacak. E, Fenerbahçe'nin artılarını bu şekilde özetleyebilirim. Galatasaray'a da e, Galatasaray faktörlerini de ayrı konuşuruz. Senat'a öyle pas atayım. Katılıyor mu Senat?
Yani <clears throat> ya doğru doğru yani Galatasaray'ın favori olması gayet normal ama yani gün anlamında Fenerbahçe'nin daha fazla hazırlık yapma şansı olduğunu ifade etti e, Evren, doğru.
Fenerbahçe'nin favori olmamasının avantajı olması.
Ama burada baktığımızda e, geçen sezondan devam eden bir yapıdan bahsediyoruz Galatasaray'la.
Hı hı.
Bir de ne olursa olsun bu süreçte hazırlık e, aşaması kısa sürdüğü için Galatasaray'ın Neftçi ile oynaması, Hajduk'la oynaması, e, tabii ki resim maçlar bunlar ama Sistemin daha da etkili hale gelmesi için bir nevi hazırlık maçı e, etkisi de yaptı derbi öncesi. Dolayısıyla burada net şekilde Fenerbahçe için bu maçın çok erken olduğunu söyleyebiliriz. Bunu hem bilgi olarak söylüyorum. Ben de bu bilgiye, bu görüşe katılıyorum. Yani Fenerbahçe daha hiç hazır olmadan işte golcüsü neredeyse tek antrenman yaparak maça çıkıyor vesaire. İşte bugün Tisserand büyük ihtimalle ilk kez oynayacak. Hiç maça çıkmadan stoper ikilisi, yepyeni bir stoper ikilisi, Altay yine önünde hiç beraber oynamadığı bir stoper ikilisi bulacak. Orta sahada hala belirsizlikler var. Dolayısıyla bu kadar belirsizliğin ve yeniliğin olduğu bir yerde doğal olarak geçmişten gelen teknik adamıyla devam eden, geçmişten gelen kadrosuyla büyük ölçüde devam eden ve sezona çok iyi başlayan Taylan gibi bir oyuncuyu da e, adeta bir iç transfer olarak kadrosuna katmış Galatasaray'ın favori olması e, gayet doğal ama şu da doğru değil. Hatay maçını değerlendirip Başakşehir maçıyla e, kıyaslamak, yani Başakşehir maçındaki Galatasaray'ın performansıyla Hatay maçındaki Fenerbahçe'nin performanslarını alıp bu maçı yorumlamak çok doğru değil bence.
Tabii.
Çok farklı iki maç.
Kesin.
E, Hatay'ın e, neredeyse maçın tamamında bu arada hani eleştirilebilir hiç şut atmaması. Yani buna saygı duyuyorum ama benim yakın zamanda gördüğüm en kompakt savunma. Müthiş bir şekilde istediğini aldı Fenerbahçe'den. Ama Fenerbahçe belki Başakşehir'le oynasaydı bu maçı mutlaka arkada boşluklar bulacaktı. Mutlaka alan bulacaktı. Fenerbahçe adım atacak bir alan bulamadı. Adım atacak alan bulamadığı yerde oyun oynayamadı. Tabii ki bunu açması gerekiyor. Dün mesela Inter Fiorentina maçını izledik. İzledim ben. seksen yedinci dakika Inter üç iki geride hala pas yapıyor. Yani e, Hatay maçında Fenerbahçe o doldur boşalt yapma diye eleştirdik. Hani işte Frey'i alsaydı diye hoca. E bakıyorsun Inter gidiyor pas yapıyor, pas yapıyor, pas yapıyor ve sonunda golü buldu ama Fenerbahçe'nin demek ki o kilidi açacak hala ayakları yok. Ya da o kilidi açacak hala düzeni yok. Dolayısıyla bilinçli oynamaya çalıştı Hatay maçında ama Hatay maçıyla e, derbiyi kıyaslamak çok doğru değil. Buradaki temel alan Fenerbahçe'nin bulacağı boşluklar. Galatasaray mutlaka boşluk bırakacak ve dolayısıyla Hatay maçından ben farklı bir mücadele olacağını söylüyorum ama yine de tabii ki Galatasaray'ın bir adım önde olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz.